Hepinize selamlar gençler. Sizlerle orijinal on bir soru bankasında soru çözümleri yapıyorduk. Şimdi sırada e, trigonometrik gösterimler, yani birim çember üzerinde trigonometrik gösterimler var. Buradaki birinci testimizdeyiz. Totalde de yedinci testimizdeyiz. Bugün galiba iki üç test çözeceğiz. E, şimdi o zaman hızlıca başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bize bu şekilde bir üçgen vermiş ve diyor ki O D ile A B'nin çarpımı, yani şurasıyla ve A B şuranın çarpımını bizden istiyor. Alfa türünden eşitini istiyor. Güzel. Şimdi gençler şurası alfa ise benim için bak şu C noktası eğer birim çemberin üzerindeyse burası ne olacak? Kos alfa olacak. Burası sin alfa olacak ve x eşittir bir doğrusu üzerinden çekiliyorsa şurası da tanjant alfa olacaktı. Bana O D çarpı A B diyor. Yani kos alfa çarpı tanjant alfa, o da nedir? Sin alfa bölü kos alfa olur. Bunlar da giderse sonuç sin alfa yapacak. O da Bursa doğru cevap oluyor. Şimdi ikinci sorumuzda bana O A'nın karesiyle A B'nin karesinin toplamının alfa türünden eşiti sorulmuş. Çok güzel. Şimdi gençler burada B'den indirdiğim dikmenin ben bir kere e, şeyde x eşittir bir noktasından geçtiğini bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki şurası benim için bir kere kotanjant alfa demek. Çünkü alfadan çektim. B y eşittir bir doğrusu üzerinde. O zaman burası kot alfa olacak. E, O A da zaten birim çember olduğu için bir birim olacak. Yani birin karesi artı kot kare alfa diyor. Şimdi birin karesi bir. Kot kare nedir? Yani kot demektir. Kot da ne olacak? Kos bölü sin karesini alırsam kos kare bölü sin kare olacak. Güzel. Peki sin kare ile birin top çarpımı bir. Şey sin kare artı kos kareden bu ne oluyormuş o zaman? Şöyle sin kare artı kos kare bölü sin kare olacak. Bu da şurası bir olduğu için demek ki bir bölü sin kare alfa demekmiş. bir bölü sin kosekant olduğu için bir bölü sin kare alfa da kosekant kare alfa oluyor. Şimdi gençler üçüncü sorumuzda bana y eşittir bir doğrusunu vermiş. Bu şekil vermiş. Güzel. Ve demiş ki B C uzunluğunun alfa türünden eşitini sormuş. Bir kere önce şunu bilmem lazım. B'den şuraya dik çekersem eğer şuranın yarıçap olduğu için, yani şu O B yarıçap olduğundan buranın bir olduğunu biliyorum. Tamamına bakıyorum. Şimdi y eşittir bir doğrusundan çekildiyse eğer burası alfa ise şurası hadi e, K olsun. K D kısmının benim için kot alfa olduğunu bilmem gerekiyor. E, kot alfaymış. E, burası ne? bir. O zaman buraya ne kaldı? Kot alfa eksi bir kalacak. Şıklara bakıyorum, bu şekilde var mı? Evet var. Yoksa düzenleme yapmam gerekirse düzenlemeyi de yapardım. Şimdi gençler bana karelerin alanları toplamının alfa türünden eşitini sormuş. Bir kere O E'nin bakın burada birim çemberin e, şuradaki noktasına gelmediğini gördüm. O yüzden ben buna bir demiyorum. Dikkat edin. Bak mesela burası da tamamlamamış. Ben buradan bulmam lazım. Önce şuraya bakalım. Şurası alfa ise eğer O E benim için cos alfa olacak. D E de benim için sin alfa olmak zorunda. Çok güzel, aslında soru bitti. E, bir kenarı sin alfa ise karesi sin kare alfa olur. Bir kenarı cos alfa ise Karesi cos kare alfa oluyor. Yani alanı cos kare alfaymış. Bunların toplamı da bir oluyor. Hemen bakıyorum. Adana doğru cevap. Şimdi beşinci sorumuzda bize demiş ki böyle bir üçgen vermiş. O şey A O B üçgeninin alfa türünden alanını soruyor bana. Çok güzel. Gençler şuradan A'dan bir dik indirelim. Tamam mı? Şöyle bir diki indirsem ben. Şurası dik olsa ve şuranın ben cos alfa olduğunu biliyorum. Buranın da sin alfa olduğunu biliyorum. Çok güzel. O B'nin tamamının bir olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. E o zaman üçgeni nasıl yapıyordum? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani bir çarpı sin alfa bölü ikiden sonuç sin alfa bölü iki gelecekmiş. Şıklara bakıyorum. Bursa doğru cevap. Şimdi gençler altıncı sorumuza geldiğimizde önce şuraya alfa demiş ya, bir açı isimlendirmesi yapalım, daha rahat görürüz belki. Şurası alfa ise şurası beta olacak çünkü şurada doksan var. Alfa artı beta'nın doksan olduğunu biliyorum. O zaman şurası alfa, yine burada doksan var, burası beta ve üçgenin tamamına baktığım zaman burası beta ise burası alfa olacak. Çok güzel, bunları bir isimleri yerleştirdim isimleri. Şimdi hatta şuranın da beta olduğunu da görebiliriz. İsimleri yerleştirdikten sonra birazcık daha geniş bir açıdan bakalım ve bana ne diyor? Eee alfa açısı vermiş ve bunların hangileri doğrudur diyor. P B'ye bir bölü cos alfa demiş. Önce gelin şuraya bir bakalım. Şurası alfa ise O B benim için cos alfa olacak. P B de benim için e, sin alfa olacak. Sin alfa ile cos alfa her zaman eşit olmadığı için bunu doğru kabul edemeyeceğim. Güzel. Şimdi gençler şöyle bir şeye bakalım. Bakın burası alfa değil mi? B C'ye biz A diyelim. B C'ye eğer A dersek alfanın karşısı var, komşusu var. Karşısı var, komşusu var. Karşı bölü komşu neydi? Tanjant. O zaman tanjant alfa için karşımda ne var? A var. Komşumda ne var? Sin alfa var. He, o zaman bunu buraya çarpım olarak at. A eşittir tanjant alfa çarpı sinüs alfa olacak. Tanjant alfa neydi? Sin bölü kos demekti. Çok güzel. O zaman A dediğimiz ifade e, sin kare alfa bölü kos alfa olacak. Tamam, hemen şuraya yazalım. Sin kare alfa bölü kos alfa diyelim. Şimdi bana O C uzunluğunun tamamını sormuş. O C uzunluğu için o zaman ne yapmam lazım? Kos alfa artı sin kare alfa bölü kos alfa diyeceğim. E bunun bölü bir olduğunu bildiğim için kos alfa ile genişlet. Ne oldu? Kos kare alfa bölü kos alfa oldu. Hadi gelin bir de toplayalım. Kos kare ile sin kareyi topla. bir bölü kos alfa olacak. Yani bu da sekant alfa olması lazım. Bak bu o zaman doğruymuş. Tamam. O C uzunluğunun sekant alfa olduğunu buldum. Şimdi bana ne lazım? A P uzunluğu lazım. Şimdi gençler ben şu O P uzunluğunun birim çember üzerinde olduğundan dolayı yarıçap olduğu için bir birim olduğunu biliyorum. A P uzunluğu için o zaman ne yapmam lazım? Alfanın şurası komşusu A olsun, karşısı bir. Komşu karşı komşu karşı. O zaman ben burada ne yapayım? Diyeyim ki kotanjant alfa komşu bölü karşı olduğu için komşumda A var, karşımda bir var.
Hadi şunu yazmana gerek yok. Kot alfa eşit A oldu. E zaten bana bunu soruyormuş. Kotanjant alfa oldu. O zaman üç de doğruymuş. Ne diyeceğim? iki ve üç. Şimdi gençler yedinci sorumuza geldiğimizde bana A O uzunluğunu soruyor. Tamam. Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Şimdi gençler baktığım zaman şurası alfa ise şurası doksana tamamlaması için beta, doksana tamamlaması için burası alfa oldu. Güzel. Ben bunların e, yerleştirmelerini yaptım. Ondan sonra ben O H uzunluğunun bir birim olduğunu biliyorum çünkü bir yarıçap. Güzel. Bana neyi soruyordu tekrar söylüyorum. O A uzunluğunu soruyordu. Burası benim için K birim olsun. K nedir? Alfa açısındaki doksanın karşısı olduğu için hipotenüstür. Bak alfanın karşısı bir, hipotenüsü K. Karşı hipotenüs. Bu ne demek oluyor? Sinüs alfa oluyor. O zaman sinüs alfa için karşı bölü hipotenüs yapacağım. Karşım bir, hipotenüsüm K olacak. O zaman sinüs alfa bir bölü K'dır. Bunları hemen e, ters çevirirsem bir bölü sin alfa eşittir K oluyor. Demek ki burası neymiş? bir bölü sin alfa demekmiş. Aynı zamanda bu kosekant alfaya eşittir. Baktığım zaman Bursa doğru cevap. Şimdi sekizinci sorumuzda y eşittir bir doğrusunu vermiş, x eşittir bir doğrusunu vermiş. Tamam, hemen yerleştirelim. E C'nin ben tanjant alfa olduğunu biliyorum. X eşittir bir doğrusu olduğu için. A D'nin de tamamının kot alfa olduğunu biliyorum. Şu B'yi yok say. Direkt A D'nin tamamı kot alfa. Bunu biliyorum. Çok güzel. Bana baş sonra ne demiş? B E uzunluğunu sormuş. Şimdi baktığımda A O birim çember üzerinde yarıçap olduğu için bir birim. Yani aynı mantıkla B C bir birim. Burası tan alfa ise B E o zaman bir eksi tan alfa olur. O zaman baktığımda şıklarda bana bir eksi tan alfa demiş zaten. Bu doğru. Sonra bana B D'yi sormuş. B D için kot alfa eksi bir demiş. A B'nin ben bir birim olduğunu biliyorum. Çünkü O C yarıçap. O zaman A B de burada yarıçap uzunluğunda olacak. E tamamı kot alfa ise bir çıkarırım. B D buradan kot alfa eksi bir gelir. Bu da doğru. Son olarak E C'ye tan alfa demiş. E C'yi zaten en başta bulduk tan alfa diye. O zaman bu da doğruymuş. Üçü de doğru. bir, iki, üç. Şimdi gençler bir sonraki testimize geldik. Bu şekilde bir alfa vermiş. O A'nın karesinin, yani şunun karesinin e, O B'den farkını istiyor ve bunun A B'ye oranını istiyor. Güzel. Önce şuradan A B'yi bir yazalım. Bu x eşittir bir doğrusu üzerinde olduğu için tan alfa demek. Şurası dik. O B bir demek. O zaman O A'ya bakalım. O A'nın karesi. Niye karesi? Çünkü burada hipotenüs uygulayacağım. O A'nın karesi tan kare alfa artı birin karesi olur mu? Olur. Tan kare alfa artı bir. E zaten bana O A'nın karesi dediği için bunu karekökle uğraşıp da O A'yı almaya çalışmıyorum. Sonra O B demiş. O B neydi? birdi. E o zaman diyor ki sana tan kare alfa artı bir eksi O B yani bir bölü A B yap demiş. A B de neydi? Tanjant alfaydı. Bölü tan alfa diyor. Bak bunlar gitti. O zaman tan kare alfa bölü tan alfayı soruyormuş. Bunlar da sadeleşirse sonucum tanjant alfa olacakmış. Şıklara baktım. Edirne doğru cevap. Şimdi İkinci sorumuzda bize bu üçgen bu şekil verilmiş. A C'nin karesinden ve e, O D'nin karesinin çarpımı isteniyor. Ondan sonra bölü C D eksi bir. Güzel. O zaman önce şuradan B'den bakın bir dik indirirseniz eğer bunun sin alfa olduğunu göreceksiniz. Burası sin alfa ise o zaman O D'de sin alfa demek. Aynı zamanda y eşittir bir doğrusu üzerinde olduğu için buranın kot alfa olduğunu göreceksiniz. Bana ne soruyordu? A C'nin karesi yani kot kare alfa. Şöyle kot kare alfa diyelim. Çarpı O D'nin karesi, o da çarpı sin kare alfa oldu. Güzel. Bölü bana neyi soruyordu? Altta C D'yi soruyor. C D. Şimdi gençler O C'nin tamamı bir. E burası sin alfa ise o zaman C D'ye kalan kısım bir eksi sin alfa olur. O zaman yazalım bir eksi sin alfa diye de bunu diyelim. Ondan sonra ne diyor bana hatta? Eksi bir diyor. Çok güzel. Aslında soru bitti. Şimdi kot kare alfa için diyorum ki kot kare alfa nedir? E, kos kare alfa bölü sin kare alfadır. Çarpı sin kare alfa diyor. Bunlar giderse sonuç ne olur? Kos kare alfa. Kos kare alfa. Sin kare alfa artı ile kos kare alfanın toplamı bir olduğu için kos kare alfa yerine ben bir eksi sin kare alfa diyebilirim. Hatta bunu da iki kare farkından kaynaklı bir eksi sin bir artı sin diyebilirim. He, o zaman şu bir eksi sin ile şu bir eksi sin birbirini götürdü. Sonuç bir artı sin alfa geldi. En son bir de eksi bir vardı. Şunlar da gitti. O zaman sonucum sin alfa olacakmış. Şimdi bu şekilde üçüncü soruda bana böyle bir şekil vermiş ve O A uzunluğuna dört demiş. E bana bu arada birim çember demiş mi? Demiş. Birim çembere C noktasında teğettir demiş. Onu da söylemiş. Güzel. Ondan sonra sin alfayı soruyor bana. Gençler O A'nın tamamı dört. Şuradan bir bakın C'den bir dikimi indirin. Bu C'den dikmeyi indirdiğim zaman şurası cos alfa olacak ve şurası da benim için sin alfa olacak. Ya bunları biliyorum. İstersen buradan e, şey yapabilirsin. Sin alfanın dörde oranı şu tamamının e, buna oranını diye ilerleyebilirsin. Buradan bir şeyler çıkarabilirsin. Ya da şu şekilde bence gelin direkt e, alfa açısını taşıyalım. Nereye taşıyalım? Şimdi şurası doksan. Teğetse çünkü dik, e, dik keserler. Burası doksan. Alfa ise şuraya beta diyeceğim. E, buranın tamamı doksan olduğu için burası beta ise burası alfa olacak. Güzel. Ondan sonra bana neyi soruyor? Sin alfayı soruyor. O C'nin ben bir birim olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü birim çember demiş. E aslında soru bitti. Alfanın karşısı var, hipotenüsü var. Karşı hipotenüs. O zaman sin alfa karşı bölü hipotenüsten bir bölü dört oluyormuş. Şıklara baktım. Bursa doğru cevap. Şimdi dördüncü soruya geldiğimiz zaman yine birazcık karışıyor. P H'ın e, ve T K'nın çarpımı lazımmış bana. Artı O H diyor. Tamam. Şimdi P H nedir? Burada sin alfadır. Güzel. O H nedir? Kos alfadır. T K nedir? X eşittir bir doğrusundan geçtiği için tanjant alfadır. Ne diyordu? T K ile P H'ın çarpımı lazım. Tan alfa ile sin alfanın çarpımı ne olur? E, tan alfa sin bölü kos demek. Çarpı sin yaparsam ne oluyor? Sin kare alfa bölü kos oldu. Peki bana bunu neyle topla diyor? O H ile topla diyor. O H neydi? Bakıyorum hemen. O H da kos alfaydı. Artı kos alfa dersem burayı bir gibi düşün. Kos alfa ile genişlet. Kos kare oldu burası. Artı sin kareden yani bir bölü Cos alfa oldu. Neyim? Benim paydam. Paydam bir bölü cos alfa oldu. E bölü şey yani iki bölü bir bölü cos alfa diyormuş. O zaman iki bölü bir bölü cos alfa eşittir. bir dediğine göre birinci aynen kalıp ikinci ters çevirip çarparsam eğer iki cos alfa oldu burası. Eşittir birmiş. O zaman cos alfa da ikiyi buraya bölüm olarak atarım. bir bölü iki olacakmış. Şıklara baktım. Hatalı geldi. Neden? Neyi unut? Çünkü kot alfayı soruyormuş. Şimdi gençler cos alfaya bir bölü iki demiş. Hemen gelin bir üçgen çizelim. Şimdi şurası alfa açısı olsun. Cos alfa neydi? Karşı bölü e, komşu şey pardon karşı bölü hipotenüs benim için sin alfaydı. Komşu bölü hipotenüs de benim için neydi? E, direkt kosinüstü. O zaman komşumda bir varmış, hipotenüsümde iki varmış. E, ben burada ne yapmam lazım? Burada bu arada özel üçgen, bunu da sonradan görecek. Yani şey yapacaksınız, fark edersiniz. otuz altmış doksan üçgeni var. Şurası otuz, şurası altmış, şurası doksan oluyor. Ya da direkt biz ne yapalım? Hipotenüs yapalım. Şurası A olsa A kare artı bir eşittir ikinin karesinden dört. O zaman A kare üç, A buradan kök üç oluyor. Derim ki burası kök üç. Şimdi bana neyi soruyor? Kot alfayı soruyor. Komşu bölü karşı demek. O da bir bölü kök üç. Şıklarda bir bölü kök üç yoksa ne yapıyorsun? Kök üç ile genişletiyorsun. O da kök üç bölü üç oluyormuş. Şimdi gençler beşinci soruya geldiğimizde A B ile B C'ye eşit demiş. Yani şu ve şu eşit. Ha, o zaman gençler bakın bir e, kenar ortay bir de burası dikse o zaman bunlar da ikizkenar üçgen olmak zorunda. Haberiniz olsun. Belki işimize yarar. Bunu görmüşken yapıştıralım dedim. Yani o zaman mantık yürütüyorum. Şurası beta açısıysa burası beta açısı olmak zorunda. Alfa artı beta doksan ise şurası da alfa yani. Değişen bir şey yok. E bana ne demiş soruda? Demiş ki A O C üçgenin alanını istiyor. E gelin hadi buradan bakmaya alışık olduğumuz için buradan bakalım. Şuradan bir dik indirirsem eğer alfanın ama burada x eşittir bir doğrusu üzerinde olup olmayacağını bilemediğim için burada bir duraksadım. Yapabilecek bir şeyim yok. Ama şunu söylesem gençler burada yani x eşittir birin üzerine gelecekmiş gibi olduğu için hiç uğraşmıyorum. Şöyle yapalım. Bakın bu arada sadece şurayı çiziyorum. E, çarpı iki yaparız, sıkıntı değil. Şöyle baksam. E, ben O B uzunluğu olduğunu biliyorum ya. Şurası O olsun, B olsun, C olsun ve şuranın da alfa olduğunu biliyorum. Diyorum ki şu O B uzunluğu nedir? Bir birimdir. Niye? Çünkü yarıçap. Güzel. O zaman şöyle bir C'den dik indirsem. Şurası da bir birim mi? Kesinlik. Peki şu alfa. Şurayı bulursam şurayı bulurum. Sonra bunların ikisini çarparım. B C ile O B'yi çarpar. ikiye bölerim. Alanı bulurum. O zaman benim şurayı bulmam lazım. Ne yapacağım? Karşı ve komşu var. Karşı komşu. O zaman ne diyeceğim? Tanjant alfa diyeceğim. Tanjant alfa. Burası e, A olsun. A'yı bulmaya çalışalım. Eşittir bir bölü A. O zaman A eşittir bir bölü tan alfa. Yani kot alfa olacak. Çok güzel. Şurası benim için neymiş? Kot alfa demek. O zaman aynı mantıkla burası da kot alfa demek. Güzel. A C'nin toplam uzunluğu ne oldu? iki kot alfa. Yüksekliğim ne? Yüksekliğim O B'ydi. Çarpı bir dedim. Bölü iki diyeceğim.
Şunlar gitti. O zaman sonuç kot alfa oldu. E, yani benim bu alanım kot alfaymış. Bursa doğru cevap. Şimdi gençler bana B C uzunluğunu, O D uzunluğunu ve C D uzunluğunu soruyor. Ne yapabilirim? Hemen bir bakmak istiyorum. Diyorum ki şuraya indirsem. Şurası benim için sin alfa demektir. E, buranın tamamı bir birim. Çünkü O B ile aynı uzunlukta. Demek ki şu C K bir eksi sin alfa demekmiş. Bana C K'yı soruyor muydu? C K'yı sormuyordu. Boşu boşuna bulmuş olduk. Neyse önemli değil. Bunu da görmüş olduk. Belki bir gün C K'yı sorarsa onu da yapmış oluruz. Şimdi bana B C'yi soruyor. Bakın burası y eşittir bir doğrusu olduğu için B D'nin tamamı kot alfa demek. Güzel. Az önce aslında çok güzel bir şey bulmuşuz. Onu fark etmedim. E buradan dik indirdiğimiz zaman şurası cos alfa, şurası sin alfa demektir. Bak B C'nin cos alfa olduğunu görmüş oldum. Bakıyorum zaten B C cos alfadır diyor. Güzel. Sonra O D'yi bulmak istiyorum. O D buranın tamamı değil mi? Şimdi alfa ise bakın burada bir Z kuralı var. Şurası da alfa olacak. Peki diyorum ki alfanın karşısı var, komşusu lazım bana. Karşısı var, komşusu lazım bana. Güzel. O zaman diyeyim ki pardon hipotenüsü lazım. O D'yi soruyor değil mi? E, karşısı var, hipotenüsü soruyor. Karşısı var, hipotenüsü soruyor. O zaman ne diyeceğim? Karşı bölü hipotenüs için diyeceğim ki sin alfa eşit. Karşım ne bir nedir benim? bir birim. O zaman bir bölü. Komşum ne? Yani pardon hipotenüsüm ne? O D. Hadi şöyle O D yazalım. E, o zaman sin alfa eşittir bir bölü O D'ymiş. Ters çevirirsem bir bölü sin alfa eşittir O D oluyor. bir bölü sin alfa da kosekant demektir. E, ama bana O D'ye sekant alfa demiş. Bu hatalı. Kosekant olmalıydı. Sonra en son bana C D'yi soruyor. E, C D için de e, burası neymiş? Cos alfaymış. O zaman ne yapmam lazım? Kot alfa eksi cos alfa demem lazım. Ama bana tan alfa eksi cos alfa demiş. O zaman bu da hatalı. Yalnızca bir doğruymuş. O da Adana doğru cevap. Gençler bana bu şekilde bir e, şekil vermiş ve demiş ki alfa türünden değeri taralı bölgeyi soruyor bana. Güzel. Şimdi yükseklik olduğu için şuranın ben sin alfa, şuranın da ben cos alfa olduğunu biliyorum. Şimdi dördüncü bölge burası. Dördüncü bölgede kosinüs artı iken sinüs alfa eksidir. Bu arada bunu unutmuyorum. Sin alfa burada eksi olacak. Bakın zaten mantıken gördüğünüzde negatif tarafa düşüyor. Sin alfa e, eksi üç gibi düşün. Tamam mı? Sin gerçi eksi bir ile bir arasında da önemli değil. Sin alfa burada benim için e, eksi tamam şey olsun. Eksi iki bölü üç uzunluğunda olsun. Daha doğrusu eksi iki bölü üç e, koordinatlarında değerlerinde oluyor. Ama eksi iki bölü üç bana burada neyi belirtmiyor? Uzunluğu belirtmediği için ben uzunlukta mutlak almak zorundayım. Demek ki bu uzunluk olarak iki bölü üçe denk geliyormuş. Mantığı bu olacak. Şimdi aynı mantıkta burası da benim için o zaman eksi tan alfa olması gerekiyor. Güzel. Peki şurası cos alfa ise L A nedir? O A'nın tamamı bir olduğu için bir eksi cos alfa demek. Şimdi ben neyi biliyorum? Şuradaki yamuğu bulmak için alt tabanla üst tabanı topla diyor. Eksi parantezini aldım. Tan alfa artı şurası sin alfaydı. Sin alfa bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliğim ne olacak? Burası. E bu da bir eksi cos alfa demek. bir eksi cos alfa olacak. Şimdi diyorum ki tanjant alfa için sin alfa bölü cos alfa artı sin alfa cos latinin çarpımı sin cos E, artı sinden ne olacak? Hatta sin parantezini alalım. bir artı cos alfa oldu. Bölü cos alfa çarpı bir eksi cos alfa ve bölü iki var. Bölü ikiyi yazarım sonra. bir eksi cos ile bir artı cos'un çarpımı nedir? bir eksi cos karedir. bir eksi cos kare ne demektir? Tabii ki sin kare demektir. E, sin kare bir tane burada var. Bir de burada sin var. Çarptım, ne oldu? Sin küp alfa oldu. Bölü e, bir de bölü iki vardı. iki cos alfa olacak o zaman. E, şıklara baktığımız zaman da var mı? Var. Denizli doğru cevap. Bana A E'nin C D'ye oranını sormuş. Şimdi önce C D'yi bulalım. Burası nedir? Sin alfadır. Şurası sin alfa olsun. E, C D'yi bulmak için şurasının da ben sin alfa olduğunu biliyorum ve A B'nin tamamının da tanjant alfa olduğunu biliyorum. O zaman A E için ben ne yapabilirim? A B'nin tamamından ne yaparım? E B'yi çıkarırsam eğer neyi bulurum? A E'yi bulurum. E, A B'nin tamamı neymiş? Tanjant alfa. E B neymiş? Sin alfa. E, tanjant alfa, alfa eksi sin alfa yaparsam eğer sin alfa bölü cos alfa eksi sin alfa olur. O da e, sin alfa eksi sin alfa çarpı cos alfa bölü cos alfa olacakmış. E buradan gelin bir sin alfa parantezini alalım. Sin alfa parantezinde ya artık S yazmak istiyorum. bir eksi C bölü S oldu. Çok güzel. O zaman A E'nin uzunluğu buymuş. Bölü C D diyor. C D neydi? Sin'di. Bölü sin dedim. Gençler pardon, şuraya yanlış yazmışım. C olacak. Bölü sin dediğimiz zaman sonuç ne oluyor? Şuraya yazayım. Sin parantezinde bir eksi C bölü S çarpı C. Şunlar da giderse eğer bir eksi cos alfa bölü cos alfa oluyor. Peki bunu nasıl yazabilirim? Şunu bir bölü cos alfa eksi cos alfa bölü cos alfadan eksi bir olarak yazarım. E bir bölü cos alfa da neydi? Sekanttı. Demek ki sekant alfa eksi bir olması gerekiyormuş. Sizlerle beraber birim çember üzerindeki trigonometrik özdeşlikleri veya trigonometrik denklemleri gördük. Bunları birazcık sorularını çözdük. Umarım doğru bir şekilde anlatabilmişizdir. Bir sonraki videomuzda da bu sorulara devam edeceğiz. Sonra görüşürüz. Bay bay.